Have mercy. How, how, how? How, how, how? Well, here it's fine. If you got the time and the time to get yourself in.
Evet, e, Dijital Yerlerin programı Sosyal Kafa dördüncü bölümüyle sizinle birlikte bir bayram arası vermiştik. Şimdi e, tekrar rutin olarak yayınımıza dönüyoruz. E, bayramdan dolayı ben de birazcık gevşedim ama yine de e, birkaç ne var, geç, geçen hafta ne oldu onlara bakacağız. Sonra bir de tabii ki asıl dosyamız dijital aktivizm meselesini tartışmaya başlayacağız. E, her zamanki gibi yine muhteşem konuklarımız var. <laughs> E, bunu cidden böyle yani öyle inanıyorum buna. Özgür Uçkan e, yanımızda, Aslı Tunç yanımızda, Aslı hocam benim e, de diyebilirim. E, zamanda epey bir asistanlığını yaptım bizzat. Daha sonra da aramıza e, Ezgi Köksal katılacak. E, ondan önce e, geçtiğimiz haftaya bakarsak ne var ne yoktu diye. E, bir on bir on bir on bir çılgınlığı vardı. E, ancak ben bu çılgınlığa açıkçası hiç bulaşmadım bile. Ama onunla ilgili bir e, slide show'umuz var. Onun dışında e, e, neler vardı konusunda yani belki daha sonraki zamanlarda bakacağız ama bir İslami Facebook diye bir şey çıktı. İki gündür böyle bayağı bir e, haberlerde dolaşıyor ama ana sayfasına gittim, henüz başlan, başlamamış olay. E, çok iddialı, yasaksız bilmem ne falan ama göreceğiz ne kadar e, olacağını. Zaten yani geçen hafta içinde e, Diaspora'da invitation geldi, davet geldi. E, sonra bir tane de Unthinking diye galiba yine bir Facebook rakibi, bir böyle daha iddialı e, bir sosyal e, ağ daha ortaya çıktı. Ona da kaydoldum. E, ne olacağını göreceğiz. Onun e, yani ama tabii ki hala var olan e, sosyal ağlar e, güçlerini koruyorlar. Ee, onun dışında önümüzdeki günlerde bir, bir İzmir'de bir bilişim e, kurultayı var. Yine e, birkaç arkadaş oraya gidiyor. Onlardan e, haberler e, gelecek önümüzdeki hafta.
İnternet konferansı.
Ha, e, hocam ondan önce de bir şey daha var.
Ondan önce de hukuksal
Ha, hukuk kurultayı.
Hı.
Hı.
E, evet, daha böyle şey hukuktan arkadaşlar gidiyorlar. E, geçen haftalarda e-posta kırk yaşına girdi. E, Ben bu ilk ilk bedava şeyi alışımı, hani Yahoo'dan e, hesap açışımı bilahare anlatacağım. E, bir de başka bir istatistikte de Facebook'tan sonraki en popüler ağ olarak e, gösterilen ağ LinkedIn çıktı. E, yani her gün evet bir sürü LinkedIn e, bağlantım oluyor ama daha pek aktif olarak kullanmadım. Ama bir gün LinkedIn e, meselesine de girmemiz gerekecek tabii. Şimdi bu on bir on bir on bir ile ilgili slaydımızı izleyelim, sonra devam edelim.
Çok hızlı girdim galiba. Evet, e, bugünkü ana, ana e, konumuz dijital aktivizm. E, sorularınızla da biraz şekillenecek e, bu sohbetin gidişatı. E, Aslı Hoca e, daha akademik e, bir yerden e, teorik çerçeveyi çizecek ama Özgür Hoca da o teorik çerçeve yanında daha pratik meselelere de girecek. Sonra karşılıklı devam edeceğiz. Daha sonra da zaten Ezgi bir e, saha çalışması örneği e, bize sunacak. E, ondan önce, e, sohbetimize başlamadan önce de Zeki Enes Akkan'dan bir videomuz var. Onu izleyelim, sonra başlayalım.
Active resistance.
Deceiving nations, manipulations, darkest relations.
Active resistance. Active resistance. Active resistance.
Enough of silence.
We know what we are allowed to need to hear a lie. Mass consumption and obedience, thus we live and die. Active resistance.
Mental pestilence, moral decadence, unequal violence, battle.
Active resistance. Active resistance. Active resistance. We are allowed to need to hear a lie. Mass consumption and obedience, thus we live and die. For we have nothing to lose, the choice is ours to choose. We think, therefore we refuse, so we shall fight and use.
Evet, e, dijital aktivizm dosyamızı e, açıyoruz. E, Aslı Hocam'la başlayalım. Hocam şimdi ne oluyor? Dijital aktivizm nasıl tanımlayalım? E, evet.
Şimdi e, tanımından başlayalım peki. Hmm. Dijital aktivizm aslında pek çok insanın söylediği gibi ya da inandığı gibi birden sosyal medyayı kullanıp devrim yapmak falan değil. E, bütün bu teknolojiyi kullanarak, bunun içinde tabii sosyal medyada var, cep telefonları var, e, tabii ki video paylaşım siteleri var, e, YouTube gibi. Bunları kullanarak, onları bir alet şekline dönüştürerek e, aktivizmin içine yedirmek aslında dijital aktivizm. Yani eyleminizin bir parçası haline getirmek. E, bunu her anlamda yapabilirsiniz. Politik düzlemde de, e, tabii ki toplumsal davalar içinde, e, hatta pazarlama içinde. Yani bu tabii aktivizm tanımına girmiyor belki ama sonuçta örgütleme anlamında e, her şekilde kullanılabilir bir şey bu. E, tabii biz e, baktığımızda yani bizim medya ekolojisi dediğimiz şeyin çok değiştiğini ve dönüştüğünü görüyoruz. Yani artık e, klasik, geleneksel medyanın yetersiz olduğu ya da insanları heyecanlandırmadığı bir noktaya geliniyor. Ve bütün bu etkileşim e, bambaşka bir hale geliyor. E, yani biz bir televizyonla olan ilişkimizle sosyal medyayla olan ilişkimiz arasında çok büyük fark var. Yani biraz sonra tabii tartışacağız bu e, Arap Yarımadası'nda olanlar e, nedir? E, Occupy Wall Street'te olanlar nedir? E, neden şimdi başladı? E, mesela kamusal alan dediğimiz kavram ne hale geldi? E, ve bütün bunların artık yadsınamayacak bir önemi var. Yani sosyal medya gerçeğini aslında biz artık kabul etmemiz gerekiyor. E, bunun Türkiye örneklerini de tabii e, tartışacağız e, muhtemelen. E, Türkiye tabii çok azar azar bu işe başlıyor. Yani biraz gerideyiz bu olaylarda ama e, özellikle Amerika'da e, bu gerçekten e, büyük bir trend artık dijital aktivizm.
Bu sıfatı daha ne kadar kullanacağız yani dijital e, şeyini hani böyle yani e, çünkü bir taraftan da şeyde duruyor e, yani Morozov'un e, e, varlığı da bir tarafta duruyor mesela.
Evet, evet.
E, tam bu dijital aktivizm meselelerini bilerek, görece bilerek eleştiren birisi olarak. Onu da zaten gireceğiz tabii, şu anda e, izleyicilerimiz Morozov kim diye de soruyor olabilir ama bir taraftan dijital yerler biliyor ama hani ona da geleceğiz.
Doğru. Ha, tabii, tabii çok... E...
Ama bir taraftan hani böyle bu dijital aktivizmin neredeyse varlığını bile e, inkar edecek.
Hı hı.
Yani tamamen lüzumsuz bir şey olarak görenler de var.
Hı hı.
E, en uçta belki. Bir tarafta da Yani biz hiçbirimiz tam öyle bir kanatta değiliz zaten. Hani tamamen e, dijital aktivizmin işte devrim yapacağını, tek başına belki dönüştüreceğini e, düşünenler de var. Ama e, henüz herhalde bir ayrım, analitik ayrım gerekiyor hala. Bir aktivizm var, bir de dijital aktivizm var mı?
Ee, şimdi aslında dijital aktivizm dediğimiz şey bir pimpon topu gibi. Yani e, siber karamsarlar ve siber iyimserler arasında gidip geliyor bu. E, çünkü bazı olaylar bizi gerçekten karamsarlığa e, sevk ediyor. Mesela neden işte Bahreyn'de olay olmuyor, neden Yemen'de olmuyor da hani birden Mısır'da ya da işte Tunus'ta başlıyor. Çünkü otuz kırk yıldan beri bir sürü diktatörlük var. E, onlar sarsılmıyor. E, neden Tunus'ta başladı? E, dolayısıyla bu hani çok iyimser bir durum aslında Tunus ve Mısır'ın bu şekilde tetiklenmesi. E, çünkü ben bir hafta önce Beyrut'taydım e, ve bütün bu aktivistlerle tanışma olanağı buldum. Yani gerçekten Tahrir Meydanı'nda olan e, ve gerçek dijital aktivistler, yani bu olaya tanıklık etmiş, parçası olmuş insanlar e, ve bütün bunlar tartışıldı e, bir konferansta. E, heyecan verici aslında. Yani buradan bakmakla onların hikayelerini dinlemek arasında çok büyük fark olduğunu anladım. E, ama tabii herkes aynı soruyu soruyor. E, neden şimdi, nasıl e, oldu vesaire ama e, belki tartışacağız. Yani Mısır e, tabii,
Evet evet, biraz belki orada komplo teorileri bile girecek devreye.
e, tabii girer. <laughs>
Ee, hocam siz de başlangıç olarak bir şey demek ister misiniz? Bir tanım yapmak falan ihtiyaç var mı?
Açıkçası ben yani giderek e, dijital aktivizm teriminden vazgeçeceğimizi düşünüyorum. Yani çünkü Aslı'nın da dediği gibi aslında buradaki dijital e, sizin aktivizminizin bir parçası. Yani insan durup dururken dijital aktivist olmuyor. Bir derdiniz vardır da zaten bir aktivizminiz vardır. Tabii. Bir şeyler yapıyorsunuzdur. İşin dijital boyutunu da kullanıyorsunuzdur ve bugün zaten bu boyutu kullanmamak kadar ya böyle bir şey mümkün değil. Yani e, şimdi bütün toplumsal olaylara tarih boyunca baktığımızda iletişimin her zaman her türlü toplumsal hareketlenmenin bir asli bir parçası olduğunu görüyoruz. Yani bu olmadan hiçbir şey olmuyor zaten. Şimdi ta antik Yunan'a gittiğimizde hızlı koşan haberciler var biliyorsunuz. Ve herhangi bir olay olduğunda e, bunu bastırmak isteyen, ayaklanmayı bastırmak isteyenin ilk hedefi onlar oluyor. Yani o iletişim kanalını kesmek için. E, şimdi telgrafı e, silin tarihten ve Ekim devrine, devrine bakın. Yani böyle bir şey mümkün mü? Şimdi bütün o telgraflar vesaire, e, basının kendisi, yani bütün bu işte e, bildiriler, basılan bildiriler, e, işte e, kendi gençliğimi hatırlıyorum, tekstil makineleri vesaire vesaire. Ya bütün bunlar olmadan e, herhangi bir sosyal hareketlenmenin var olduğu görülmüş mü bugün? Görülmemiş. Dolayısıyla bugünün asli iletişim ortamı da tabii ki diğerlerinden çok farkı var. E, çok daha ilginç bir takım e, imkanlar sağlıyor, özellikle örgütlenme bakımından. E, şimdi bunun bir parçası olmaması düşünülemez zaten. E, dolayısıyla yani dijital aktivizm var mı yok mu sorusu bana abes gelen bir soru. Tabii ki var. Ama dediğim gibi yani e, bir derdiniz var.
Dolayısıyla işin bu tarafını da kullanıyorsunuz. Böyle diyebiliriz.
Yani siz daha çok ama o taraftan bakıyor gibisiniz yani. Yani, yani şöyle, zaten aktivizm var. Ee, yeni bir araç olarak e, ortaya bir takım araçlar çıktı. Onları da kullanıyoruz. Bunlar dijital olduğu için dijital aktivizm.
Tabii. Şimdi yani tabii ki detaylarına gireceğiz.
Kabaca yani. Hı. Hı hı.
Mesela e, yani kliktivizm dediğimiz bir şey var mesela. Yani iki, yani slacktivizm, kliktivizm.
Slacktivizm.
İşte iki tıkla e, Afrika'da üç açı doyurdum deyip e, günlük aktivizm kotasını e, doldurmak. E, ben buna dijital fanus etkisi diyorum. E, dolayısıyla ben evet biraz böyle bakıyorum. Yani halihazırda bir derdiniz vardır. Bir şeyler yapıyorsunuzdur. E, ve işin bu tarafını da kullanıyorsunuzdur. Yoksa sadece ve sadece dijital ortamda e, ve sadece bu biçimde yürütülen bir aktivizmin pek de aktivizm olduğunu ben kendi adıma düşünmüyorum.
Evet, o dediğiniz konulara da girelim bir ama e, yani hani ben şey modeli düşünmeye çalışıyorum biraz aslında. Hani dijitallikten doğup, hani dijital yerli olarak doğup e, sonra belki de hani daha dijital olmayan e, aktivizme dönüşme halleri de ilginç olabilir.
Hmm.
Tabii.
Çünkü şöyle de bir durum var.
Tabii o da var. Evet.
Mesela bu on beş Mayıs yürüyüşü ki hani Ezgi ile de daha sonra da konuşacağız. Ee, yani ben oradaki o filtre karşıtı yürüyüşe, sansür karşıtı daha genel olarak katılanların çoğunun ilk defa katıldığını e, düşünüyorum.
Evet.
E, beklenmedik bir şeydi. Gayet yani ben epeydir hiç böyle mutlu olmamıştım. Hani hiç e, yani ben de şahsen hani ben daha önce de başka şeylere katıldım ama yani hani bir pazar günü sabahı kalkıp da hani e, kolay kolay eyleme gitmem. Zaten bir Mayıs'ta öyle kaçırdım. E, e, ama e, yani hani orada bir derdimiz vardı. Yani eks, e, va, e, internete erişememe yüzünden kalktık. E, hani öyle bir tehlike vardı.
İşin konusu da
Evet.
Evet.
internette ama yani bir de öyle bir ayrım
Evet.
E, tabii.
yapmak lazım.
Yani şimdi
Yani
Hı.
politik bir amaç için aslında pazar günü sabah e, o gençleri toplayamayız. Yani internet gerçekten hani yaşamlarının o kadar içinde var ki e, yani internet kesilince diyorlar.
Evet.
E, şimdi bu arada bir ironi var tabii. Ama e, bir sürü Türkiye'de olan e,
evet, bir var.
Evet.
adaletsizliğin hiçbiri bu kadar çabuk örgütlenemiyor ne yazık ki. Yani sosyal medya kullanılsa bile e, az katılım oluyor, sen de biliyorsun.
Belki yeni bir politika işte bu. Yani hani e, açıkçası bazen şöyle söyleyeyim. Ben, benim için hani beni sokağa çıkaracak şey erişim hakkımın engellenmesi. Yani en böyle e, zaten hani bazı ülkelerde sanırım bizzat insan hakkı falan olarak da görülmeye başladı mı emin yani e,
Başladı başladı.
Evet, evet.
onun için evet.
Finlandiya, İzlanda falan bunlar anayasalarına
Evet.
E, hani
koydular.
Tabii.
e, yani o, o bakımdan belki de yani politikadan ne anladığımız da bu aktivizm meselesine tekrar gelecek.
Bilgiye erişim. Tabii.
Çünkü bazıları için hani bir taraftan bir dert, evet hani daha geleneksel e, hani e, aktivizm yapılabilecek konulara hiç girmiyoruz bile. Yani ya da çekemiyoruz hani gençleri tırnak içinde ama e, bu yeni bir politika aracı oluyor ve bu belki daha çok rahatsız ediyor e, iktidarları da bir bakıma ama hı.
Hı hı.
Tabii yani diğer iletişim kanallarıyla çok ciddi bir farkı var. En büyük farkı etkileşim ve çoktan çoka iletişim mevzu.
Evet.
Yani sonuçta bildiri basıp dağıttığınız zaman ki durumla bu aynı şey değil. Bir de hızı ve e, sınırsızlığı çok önemli. Yani Arap Baharı'nda bence en büyük etkisi e, ülkeyi dünyaya şeffaflaştırması oldu. Yani daha önce bu tip hareketler aslına bakarsanız hep oldu. Yani Tunus'ta bundan yedi sene önce iki bin küsur kişi öldü.
Evet.
Yani aynı yerde, aynı bir şeyin içinde yaşanan bir e, isyanda. E, ama o zaman ülkeyi dışarıya kapatıp e, asıp kestiler.
Mısır'da da oldu.
Şimdi bugün bunu yapmak bu kadar kolay değil. Yani e, bu ekstrası işin. Yani bu tip bir sürü ekstrası var. Bir, iki, e, yani internetin kendisinin aktivizm konusu olması tabii ki çok önemli bir şey. Yani bu en büyük farklardan bir tanesi. Bizde yaşanan buydu. E, fakat ben aynı zamanda e, bunların da ötesinde artık toplumsal hareketlenmenin yeni bir dil geliştirdiğini düşünüyorum. Bu Occupy Wall Street, e, işte Los Indignados, e, Öfkeliler Hareketi, bunlar da bunu görüyoruz. Aynı şeyi Tahrir'de, e, Tunus'ta görüyoruz. İşte Game Over yazıp kaldırıyor adam. Bu bir yeni dildir.
Evet.
Yani e, burada son derece önemli adaletsizlikler, işte yüzde doksan dokuz, yüzde bir, e, Wall Street olayı, kriz vesaire, bunlar sonuçta internetle para alakalı değil.
Evet.
Ama oraya tıpkı buradaki internet yürüyüşüne katılanların olduğu gibi ilk defa sokağa çıkan bir sürü insan katılıyor ve böyle yeni bir dil geliştiriyorlar. Yani bütün bunları belki birlikte ele almak lazım.
Evet.
Bu sadece internetin etkisi değil.
Tabii.
Yeni bir şeyler gelişiyor sonuçta.
Doğru.
Kesin.
E, bu Arap Baharı'ndan bahsetmişken bir o e, Arap Baharı görüntüleri izleyelim. Sonra bir de size kişisel e, sorular soracağım. Bakalım.
One, two, three, four. On the streets of New York, the cabs don't stop. On the street where I live, they called the cops. Found a noose in my garage, now how about that? So tonight I'm in the bushes with a baseball bat. 'Cause I'm a one man, I'm a one man, I'm a one man revolution. I'm a one man, I'm a one man, I'm a one man revolution. The time is nigh, the day is dark, there's only one solution. I'm a one man, I'm a one man, I'm a one man revolution.
On the streets of Havana, I got hugged and kissed. At the Playboy Mansion, I wasn't on the list. On the streets of Cape Town, shit's ready to blow. I don't know how to get there, but I'm ready to go. I'm a one man, I'm a one man, I'm a one man revolution. I'm a one man, man, I'm a one man revolution. The time is nigh, the day is dark, there's only one solution. 'Cause I'm a one man, I'm a one man, I'm a one man revolution. Sacrifice and neon lights, slave ships don't wait. Love many, trust few, and don't be late. In my nightmares, the streets are aflame, and in my dreams, it's much the same. And on the streets of L A, they know my name. And if you come this far, mister, maybe we're one and the same. I'm a one man, I'm a one man, I'm a one man revolution. I'm a one man, I'm a one man, I'm a one man revolution. The time is nigh, the day is dark, there's only one solution. 'Cause I'm a one man, I'm a one man, I'm a one man revolution.
Evet, e, devam ediyor programımız. Şimdi e, rakibimiz bir bakıma milli maçtı ama elli yedinci dakika durum sıfır sıfır, yani e, pek bir şey de kaybedilmiyor o tarafta.